İlk sunum yaptığım günü hatırlıyorum. İnanılmaz bir korku, belirsizlik, ne derler baskısı. Gerçekten sunum yapmak ölüm korkusu mu? Neden heyecanlanıyoruz? Neden kalbimiz atıyor? Neden damarlarımız şişiyor? Çünkü değerli dostlar, biz korktuğumuzda, panik butonuna bastığımızda beynimiz kullandığı glikozun, bütün vücudumuza giren glikozun %20'sini kullanırken tehlike anında diğer organlara hiçbir şekilde glikoz göndermiyor ve %100'ünü kendi kullanıyor. Bu bize ne mi yapıyor? İrade gücümüzü kaybettiriyor. Yani ikinci yapacağımız sağlıklı hamleyi engelliyor. Korku. Evet değerli dostlar. Eğer sunum yaparken korku yaşıyorsanız, belirsizlikleriniz varsa, ne yapacağınızı tam olarak bilmiyorsanız, yani benim daha önce yaşadıklarımı yaşadıysanız sizi çok keyifli bir eğitime davet ediyorum. Bugün hayatımı konuşarak kazanıyorum. Ve Türkiye'nin en önemli şirketlerinde yıllık ortalama 200 gün üzerinde eğitim veriyorum. Türkiye'nin en önemli şirketlerinin CEO ve üst düzey yöneticilerine sunum hazırlama ve ikna teknikleriyle ilgili koçluk yapıyorum. Sahada onlarla çalışıyorum. Bütçesi 5 milyon doların üzerinde olan çok sayıda projede sunum yapmak, insanları ikna etmek ve müşteriyi okumakla ilgili eğitimler veriyor ve vaka tasarlıyorum. Değerli dostlar, bugüne kadar sayısız eğitim sunum yapmak, en iyi olmak istiyorsanız hem kısa yolları, hem kullanacağınız içsel disiplinleri hem de taktikleri bu eğitimde sizlerle paylaşıyor olacağım. Çok değerli, çok keyifli, çok özel 2 saat için hemen harekete geçebilirsiniz. Unutmayın, eylem duygudan önce gelir. Ne kadar ertelerseniz o kadar zorlanırsınız. Ve bu anda şu hikayeyi hiç unutmayın. Değerli dostlar, sunum yapmak zor. Evet, korku verir. Ancak eğer bu işte sahaya çıkarsanız, yeterli pratik yaparsanız sunum yapmak bebek işi. Nasıl mı? Bakın izleyelim.
Sunum yapmak bebek işidir. Sunum yapan herkes gözü kapalı bile yapabilir. Hatta benim gibi ağzında sakız çiğneyerek bile. Ben 5 yaşında bir çocuğum. Ve sunumda benden büyükler bile sunum yapmaktan utanmasın hiç. Direkt sahneye çıksınlar. Utananlar komik olur genellikle. Görüşürüz arkadaşlar.
6 yaşında kızım Zeynep'in sunumunu beğendiniz mi? Gerçekten sunum yapmak bebek işi. Haydi gelin bu keyifli anı birlikte yaşayalım. Eğer bu eğitime katılmak isterseniz hemen iletişime geçin.